Hadis-i şeriflerde haksız yere öldürülenin şehit olduğu zikredilir. Öldürülen kişi o meselede haklı öldürülen, haksız veya öldürülenin dini durumu muttaki değil de fasık ya da günahlarla yorulmuş biri ise ama inanan ve o meselede haklıysa Resulullah'ın o büyük mevki müjdesi. Efendim hadislerde özellikle hükmen şehittir şeklinde anlayacağımız hadislerde işte bu tip hadisler çok. Mesela suda boğulan şehittir, yanan şehittir, doğum yaparken ölen şehittir, vebadan ölen şehittir, hummadan ölen şehittir, sıtmadan ölen, yani bu iş iyice şeyinden çıkmış. Ha burada aslında bu hadisleri reddetme yanlısı değilim. Bunların bazıları zayıf, hatta bazıları zayıfın da altında. Ama yine de külliyen reddetme taraflısı değilim. Özellikle bu şehittir hadislerini. Fakat bunları nasıl anlayacağız? Doğru anlamanın yolu nedir? Onu ele almak lazım. Şehit kimdir? Hayatını imanına şahit kılandır. Anlatabiliyor muyum? Eğer bir insan hayatını imanına şahit kılmışsa vebadan ölmesine gerek yok. Mışıl mışıl uyurken de ölse şehittir. Hayatını imanına şahit kılan şehittir. Ama hayatı imanına şahit kılmamış. Ama vebadan ölmüş. Ateşli bir hastalıktan ölmüş. Yok efendim, böyle anlaşılamaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Bu kadar ucuz değil. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla yani varlığını Allah yoluna canını şahit kılmış. Efendim. Dolayısıyla böyle anlamak lazım.